Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Sildim.
Tamam Hamza sil. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki PK XD'nin devamını getirecektim. Arkadaşlar kısa video yapacağım çünkü PK XD oynamama izin vermiyor.
Silmedim.
Tamam Hamza, seninle de çekeriz. Ama arkadaşlar benim bir kere
Emine bir şey söyleyebilir miyim? Her türlü zorlar ses gitmiyor.
tamam Hamza biliyorum.
Yok.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Yok gidiyordu evet. Emine. Ben de oyuna katılacağım.
Tamam Hamza, tamam. Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bugün bana ornitorenk çıktı. Bir de arkadaşlar Hamza oyuna gıcık oldu. Hamza oyuna gıcık oldu. <laughs> Bir gün silecek gidecek arkadaşlar.
Kapatacağım bak.
Hamza oyuna gıcık oldu. <laughs> Şu an arkadaşlar Zoom'dan bağlanıyoruz. Eğer arkadaşlar bir suratını görseydiniz. Suratını görseydiniz arkadaşlar. Şu an böyle kahkahadan yani ölürdünüz. Kahkaha atmaktan. Arkadaşlar ben çok ünlüydüm eskiden PK XD'de ama arkadaşlarım yanlışlıkla PKX'den silindi. Nasıl silindi arkadaşlar? Mini World'e yükleyeyim derken arkadaşlar Play Store silmiş. Arkadaşlar yemin ediyorum. Yemin ediyorum. İnanmıyorsunuz, yemin ediyorum. İsterseniz kendiniz bile deneyebilirsiniz. <laughs> Ki böyle bir şey istemezsiniz arkadaşlar. PK XD'de yüklediğinizde arkadaşlar hemen hesabını doğrulaya tıklayın. Bütün şifrelere girin. Bir şey olmaz arkadaşlar. Hemen hesabınızı doğrulayın. Çünkü arkadaşlar Hamza'nın da bugün hesabı silinmiş. Azra Sena diye bir arkadaşım da arkadaşlarım Roblox hesabı çalındı. Yani böyle oyun şeyleri olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmak lazım. Oyunu seçerken veya oynarken. Ve arkadaşlar PK XD'e yükleyeceksiniz de doğrulayın. Evimi başka zaman tanıtırım arkadaşlar. Öpüldünüz. Görüşürüz. Abone olun.